Amca, Sikandar'ı neden tek başına götürdüler? Neden onunla gitmeme izin vermiyorsun?
Kızım, onu tedavi etmeye çalışıyorlar. Neden endişeleniyorsun? Tanrı her şeyi düzeltecektir.
Amca çok uzun zaman oldu. Doktorlar neden çıkmıyor?
Bakın. Bakın, ilk olarak elimizde ekipman yok. Onu test etmeden nasıl teşhis edebiliriz?
Doktor, bir şeyler yapın ve lütfen onu kurtarın. Lütfen doktor, bir şey yapın. Bakın minnettar olurum.
Git ve oksijeni getir.
Tamam.
Hızlıca hadi.
Amca, onlara sor lütfen. Ben onun karısıyım. Bana ihtiyacı var.
Tanrı merhametlidir canım.
Bekle kardeşim, bekle. Bu insanlar beni dinlemiyorlar ki.
Neden onları rahatsız ediyorsun ve kendin endişeleniyorsun? Tanrı bize merhamet etsin. Bırak onlar işlerini yapsınlar. Sen de dua et. Tamam mı? Şimdi git annenle otur.
<laughs>
Yeter canım, ağlama. Tanrı'ya dua et. Tanrı merhamet edecektir bize. <laughs> Ağlama lütfen. Merhaba.
Sikandar, neden gözlerini açmıyorsun? Beni duymuyor musun? Sikandar! <laughs>
Hanımefendi sizi dinleyemez, anestezi altında. Gidin dışarıda oturun, onu rahatsız etmeyin.
Hayır, hayır. Dışarı çıkmayacağım.
Evet Bitto. Evet Bitto. Onunla konuşmana izin vereceğim, tamam. Eşazo. Bitto. Bitto. Burada al, seninle konuşacak.
Bitto, geliyorsun değil mi?
Merhaba Şazo abla. Evet geliyorum. Sikandar abim nasıl?
<laughs> İyi değil hiç.
Ben geliyorum, yoldayım. Kendine iyi bak.
Tamam Bitto, sorun yok. Sorun yok canım. Tamam canım, ağlama hadi. Sorun yok canım. Tamam canım, ağlama hadi. Sorun yok.
Şazo, gel hanımefendi seni çağırıyor.
Git ve ona söyle. Şazo gelmeyecek.
Aklını mı kaçırdın? Delirdin mi sen? Neden hayatının peşindesin? Benimle birlikte gel.
Sikandar'ım ölümle yaşam arasında sallanıyor. Git ve ona söyle. Artık Şazo gelmeyecek.
Merhaba efendim.
Ve aleyküm selam. Neden buradasın?
Hiç sadece onlarla tanışmaya geldim. Selamlar.
Oturun ikiniz de.
Görüşme için böyle mi giyindin?
Neden? Eksik bir şey mi var? Aslında bu çanta biraz eski. Başka bir tane alayım.
Hayır, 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 hayır. Bundan başka bir şey yapma lütfen. Gerek yok. Gerçekten gerek yok. Al bakalım. Sana bir telefon aldım.
Bana mı?
Evet, evet, bu senin için.
Çok pahalı görünüyor. Bunun benim için olduğuna emin misin?
<laughs> Evet, bu kesinlikle senin çünkü senin için aldım. Tamam?
Çok iyi bir insandı. Herkese iyilik yapardı. Sadece Tanrı'nın onu affetmesi, ona cennette yer vermesi ve orada huzura kavuşması için dua edin.
Amca, amca bu kadar insan neden burada? Ne oldu? Ne oldu amca?
Canım, Sıkandar vefat etti.
Ne? Şasu.
Yeter canım, yeter, yeter. Güçlü ol. Yeter kızım.
Lütfen.